Herkes onun sıradan bir memur olduğunu sanıyordu. Oysa kalbinde yıllardır gömülü bir aşk yaşıyordu. Raif Efendi, herkesin görüp kimsenin fark etmediği o sessiz memur. Bir gün Berlin'in soğuk sokaklarında bir sergide onu görür. Kürk mantosuna sarılmış bir kadın, Maria Puder. Gözlerinde hem yalnızlık hem de özgürlük vardır. O an Raif Efendi'nin içindeki sessizlik çatlar. Çünkü ilk kez gerçekten yaşadığını hisseder. Günlerce o kadını düşünür, sonunda konuşmaya cesaret eder. İki yalnız insan kalabalık bir dünyanın ortasında birbirine sığınır. Ama mutluluk fazla uzun sürmez. Bir mektup, bir ayrılık, bir sessizlik. Yıllar sonra Raif Efendi'nin defterinde bulunur bu hikaye. Bir aşk değil, bir hatıranın mezarıdır artık. Kürk mantolu Madonna, sevilmeyi değil, anlaşılmayı bekleyen bir adamın sessiz çığlığı.